Merhaba Oğlak Burcu'nun kadınları ve erkekleri, Mayıs'ın ilk haftasına giriş yaptık. Mayıs'ın ilk haftasında Oğlak Burcu kadınlarının ve Oğlak Burcu erkeklerinin bakalım enerjisi nasıl olacak? Benim kartlarımdan gelen mesajlar Oğlak Burçları için neler olacak? Şimdi her burcu olduğu gibi ilk önce Oğlak Burcu kadınları ile yorumlarıma başlamak istiyorum. Daha sonra Oğlak Burcu erkekleriyle devam edip videomu sonlandırmayı planlıyorum. Oğlak Burcu kadınları Mayıs ilk haftası itibariyle bakalım nelere dikkat etmemiz gerekli, neler karşımıza çıkabilir, nasıl bir uyarı bize gelecek, hangi olaylarla karşılaşacağız, enerjimizin yoğunluğu ne şekilde olacak hep birlikte bakacağız. Şimdi Oğlak Burcu kadınları bu hafta e, yapma eylemleriniz, başlama eylemleriniz ve hayatınızı idame ettirdiğiniz kariyer anlamındaki ya da ev hanımıysanız ev, ev yaşantısıyla ilgili bir takım e, gidilmesi gereken yerlere, ulaşılması gereken yerlere ulaşmak eylemiyle kendinizi ön planda hissedebileceğiniz ya da bunlar ile ilgili çalışmalar yapabileceğiniz alanlarda bulacaksınız kendinizi. Fakat şöyle de bir durum varmış. Sizin e, aslında yapmak istediğiniz ya da hayal ettiğiniz, dilediğiniz e, durumlar bunlar değilmiş. Koşturduğunuz, mücadele verdiğiniz, e, beklentileriniz bunlar olmuyor. Bunlar değil. Yani bunlar bunların e, sizin gittiğiniz ya da uğraştığınız ya da e, bu alanla ilgili yaptığınız faaliyetler aslında sizin çok da istediğiniz bir durum değilmiş. Fakat hayatın getirdiğinden dolayı, getirilerinden dolayı ve zamanı yaşamak için bu gibi zamanların üzerinden gelmek için mecburi olarak gittiğiniz bir durumdan bahsediliyor Oğlak Burcu kadınları için. Oğlak Burcu kadınları artık hayat tecrübeleriniz ve yaşam felsefeniz ve hayata karşı duruşunuz, sistemdeki yerinizin de baz alındığı bu zaman zarfında yönetim ve idare hususunda koordine etmek, yaşam alanınızı koruma altına almak hususunda sizin üzerinize tanınmıyor. Siz kendi odanızın da kendi en ufak hani böyle ailesiyle yaşayan Oğlak Burcu kadınları için bahsediyorum. Yaşam alanınızdaki odanızın hakimiyeti, düzeni, e, kuruluşu, e, sistematik olarak yaptığınız her şey yerli yerinde ve etrafınızdaki insanların da sizin bu sistematik yaşantınıza ayak uydurmasını e, ayak uydurması gereken insanları yanınızda tutup e, sizinle birlikte aynı düşüncede ve aynı fikirde olmayan kişileri etrafınızdan attığınız ya da onlarla muhatap olmadığınız e, veya e, bir takım çizgi, hayat çizginiz karşı taraftaki çizgilerle uymadığı sürece siz onların size size ayak uydurması gibi böyle bir direnişte, direniş eylemin içerisinde olacaksınız bu hafta. Sizin kurallarınıza uysunlar, sizinle birlikte hareket etsinler. Sizin zaten istediğiniz, dilediğiniz olmamış, bize üzerine tuz biber olup daha da böyle üzerine üzerine gitmesinler diye insanlarla biraz kendi isteklerinizi yapma eyleminde bulunabileceğiniz bir haftanın içerisindesiniz Sayın Oğlak Burcu kadınları. Oğlak Burcu kadınları bu hafta etrafınızdaki insanların duygu ve düşüncelerine biraz güvenebilir, güven, güven, güvenebilirsiniz. Bu hafta biraz insanların e, ciddi anlamda ne söylediklerine, ne yapmak istediklerine, sizin hakkınızda iyi mi kötü mü karar verdiklerinin hakkında değil. Fakat e, onlara e, yönetim hususunda, yani e, bu biraz bu insani bir ecirdir. Karşı tarafa e, öğrenci gibi durup ya ben anlamıyorum, ben bilmiyorum deyip e, karşı tarafın size bir şeyler söyleyip direktifler verip siz de onları yaparsanız bu karşı taraftaki insanların e, koordine etme şekillerini, rehberlik etme şekillerini ya da e, direktif verme şekillerini e, öne çıkartan eylemler ve siz bu insanla ilgili e, daha sonraki zamanlarda ne söylemek, ne yapmak istediği hususundaki e, eylem planlarını açığa çıkarmak istiyorsanız biraz e, onun size direktifler vermesine, erkek arkadaşınızdan, erkek arkadaşınızdan bahsediyorum. Onun size direktifler vermesine izin verin. Onun söylediği cümlelere biraz daha kulak verin. Bu hafta zaten sizin istediğiniz olmuyor. Bari başka insanların isteği olsun ki ileriki zamanlarda da sizin istekleriniz yerine gelsin. Aa, bazı insanların hayalleri, hayal alemleri vardır ve etrafınızdaki insanların da birçok hayali vardır.
O hayalleri dinleyin. O hayalleri dinlemeye çalışın. Ya da e, söylenen cümlelerin ya da kurulan hayallerin neler olduğu hakkında siz de bir hayal üreterek, hayal hayal üzerine bir e, empati yapmaya çalışırsanız bu hafta sizin için daha verimli olacakmış Sayın Oğlak Burcu kadınları. Erkek arkadaşınızla da kuracağınız hayaller ve hayaller üzerine hayaller bindirmek e, daha farklı kanallara ve daha farklı pencerelere sebebiyet verecekmiş. Sizin e, arkadaşlarınızla ilgili e, bir takım tartışmalı pozisyonlarda kendinizi korumak için e, ya da kendinizi ifade edebilmek için savunma kalkanınızın çok e, güçlü olması gerekiyor Sayın Oğlak Burcu kadınları. Sizin arkadaşlarınız maalesef ki bu hafta e, ya siz onlara güven vermediniz ya siz ya siz onlardan güven alamadınız. Bir güven eksikliğinden kaynaklanan sıkıntı sebebiyetiyle e, bir arkadaş bir arkadaş demeyeyim, arkadaşlar arasındaki bir tartışmadan kaynaklanan, güvensizlikten kaynaklanan, hani verilen sözün yerine getirilmemesinden kaynaklanan bir sıkıntıyla bu hafta karşılaşacaksınız. Ee, bu sıkıntıyı da atlattıktan sonra dediğim gibi e, duygularınızı ifade edebilmek ya da duygularınızın e, anlaşılır olabilmesini sağlamak için başka insanların da duygularını öğrenmeniz gerekiyormuş. Başka insanların duygularına inmeden karşınızdaki insanların da sizin duygularınıza rehberlik edeceği bir alandan bahsetmiyor Oğlak Burcu kadınları. Bu yüzden karşı tarafın duygularını bilmiyor iseniz karşı, karşı tarafta sizin duygularınızla ilgili gerekli yorumu yapmayacakmış. Bu yüzden biraz daha duygusal olarak empati yapmanız gereken bir hafta sizi bekliyor Sayın Oğlak Burcu kadınları. Şimdi gelelim Oğlak Burcu erkeklerine. Oğlak Burcu erkekleri Mayıs'ın ilk haftasında. Bakalım Oğlak Burcu erkeklerini bekleyen enerjimiz ne olacak? Oğlak Burcu erkekleri kaçışlardasınız. Bir şeylere başlamaktan kaçıyorsunuz, sorunların üzerine gitmekten kaçıyorsunuz ya da belirli bir yükümlülüğü alıp başka insanların da üzerinizden e, bir takım problemleri ya da bir takım üzerinizde külfet olan ağırlıkları almasını isteyeceğiniz ya da arkanızda bırakıp ne yaparsanız yapın ben zaten hani derdim bana yeter deyip böyle mekanlardan, evinizden ya da bulunduğunuz ortamdan kaçma eylemleri göstereceğiniz bir haftanın içerisine girmişsiniz. Aile bağlarınızla ilgili kuracağınız hayaller, bir göçten bahsediliyor. Bir e, şehir değişikliğinden, bir mekan değişikliğinden ya da bir evlilik bağının oluşmasından. Oğlak Burcu erkekleri artık sorunlarla tek başına mücadele etmekten sıkıldığı için hayal ettiği o pembe panjurlu evinin oluşması uğruna vereceği mücadelenin de habercisi olabilir bu kartlar. Evet, sizin e, ruhsal olarak çökün, çökülme anlarınız muhtemel olasılıkla hayalleriniz arkasından o kadar fazla tutumlu bir şekilde hareket etmemenizden kaynaklanıyor. Hayal ediyorsunuz, başlıyorsunuz, sorunlar, problemler, bu sorunlarla başa çıkmak için verilen mücadelenin hepsinin sizin üzerinizde olması bir takım bedensel yorgunluklara sebebiyet vermiş. Siz artık bu yorgunluklardan dolayı sağlığınızdan olmaya başlamışsınız. Sırf hayaliniz gerçek olsun, sırf şu pembe panjurlu eviniz ayakta kalsın, evimin bacası tütsün diyerekten o kadar çok e, aldığınız sorumluluklar varmış ki üzerinize. Bu aldığınız sorumlulukların bir kısmını bu hafta başka insanlara devrettiğinizi söyler kartlar. Çünkü sizin artık bedensel olarak, ruhsal olarak demiyorum ama bedensel olarak dayanma gücünüz, bedensel olarak e, kapasiteniz, bedensel olarak ayakta duruş ayakta duruş limitiniz zorlanmış Sayın Oğlak Burcu erkekleri. Bu hafta başka hayaller peşinden de koşulabilir. Özellikle aileyle ilgili, aile planlaması ile ilgili, çoluk çocuğunuzla ilgili yapılacak olan eylem ve planların ön planda olacağı, belki bir meslek değişikliğiyle birlikte ailenizi alıp başka bir yere göç etmek ya da farklı bir şehirde e, nakil doğrultusunda oraya yerleşmek, Oğlak Burcu erkeklerinin ailesiyle birlikte yapacağı planlar ve ailesiyle birlikte kuracağı planlar, aile sistemi içerisinde e, alacağınız eylem planları, aileyle, ailenizle birlikte anne baba çocuk, evli değilseniz evlilik, evlilikteki düzen, evlilikte alınacak sorumluluklar bu kadar e, belki de hani o evlilikte alınacak sorumlulukların üç tanesini, beş tanesini ben alıyorsam üzerime, işte en azından iki üç tanesi de evleneceğim kadını alsın. İşte e, evin gelirini ben kazanıyorsam, erkek tarafı, oğlak erkekleri evin gelirini oğlak erkeği karşılıyorsa, işte yalnız yaşayan bir oğlaktan bahsediyorum. Evin hanımı da yemeği yapsın, ütüyü yapsın, temizliği yapsın. Hani benim üzerimden bir takım sorumlulukları alsın zihniyetinde. Hani birazcık rahatlamak için hayatınızda aile planlamasının yoğun olarak yaşanacağı bir haftadan bahsediyor ve bununla ilgili partnerinizle, eşinizle hayal kur, hayal aleminde e, çeşitli projeler, ya proje de değil bu, e, kuruluş düzeniyle ilgili, ev planlaması ile ilgili e, yapacağınız sistemden bahsediyor kartlar. Siz artık tek başınıza dev kadro olmaktan çıkmışsınız. Siz artık yor-, yorgun bir bedene sahipsiniz ve sizin acil olarak evlenmeniz, yuva kurmanız, bir takım sorumlulukları, bir takım sizi anne gibi yönetebilecek ya da anne gibi demeyeyim ama hayatınızda bir yaşam koçu olabilecek o kadın eğer hayatınızda varsa, evet o kadına artık sizin gerçekten ihtiyacınız var. Oğlak Burcu erkekleri, siz artık bu bir sürü sorumlulukları biraz başkalarına devretmek zorundasınız. Kendi hayatınız ve bedensel sağlığınızı düşünüyor iseniz bu hafta bu konuları lütfen gündeme alınız. Boşanma kararı almış olan Oğlak Burcu erkekleri var ise de bu sorunların eşinizin sizin üzerinizden aldığı bir takım sorumluluklarınızın evlilik bozulduğu zaman onların da ek olarak ekleneceğini göz önünde alarak tekrar düşünün der kartlar Oğlak Burcu erkekleri için. Oğlak Burcu erkekleri Mayıs'ın ilk haftası için size gelen uyarılar ve açılan kartlar bu yöndeydi. Umarım sağlıklı bir açılım ve yorumlar olmuştur sizin için. İyi haftalar diliyorum. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma üye olursanız, abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.